Bir varmış, bir yokmuş, gökyüzünde pamuk gibi bulutların, yerde çiçekli bahçelerin olduğu tatlı mı tatlı bir sabah varmış. Küçük Sarp Ege, evlerinin bahçesinde misket oynarken birden rüzgar hafifçe esmiş ve gökyüzünden kocaman, renkli, parlak bir balon süzülerek yere inivermiş. Balonun adı Pufi'ymiş, konuşabilen, gülümseyen dost canlısı bir balonmuş bu. "Merhaba Sarp Ege," demiş yumuşacık sesiyle. "Kaybolmuş rüzgar haritamı bulmak için yardıma ihtiyacım var. Benimle gelir misin?" Sarp Ege'nin gözleri heyecandan parlamış. "Gökyüzünde gezmek mi? Elbette gelirim," demiş sevinçle. Ve böylece Sarp Ege ile Pufi göğe yükselmişler. Mavi gökyüzü, bembeyaz bulutlar arasında rengarenk bir yolculuk başlamış. İlk durak uzaklardaki Japonya olmuş. Pufi kocaman Fuji Dağı'nın eteklerine konuvermiş. Ağaçlarda pembe kiraz çiçekleri dans ediyormuş rüzgarla. Sarp Ege burada Aiko adında bir çocukla tanışmış. Aiko eğilerek selam vermiş, sonra demiş ki, "Biz burada büyüklerimize hep saygı duyarız, selam veririz, sırayla konuşuruz çünkü saygı sevgiyi büyütür." Sarp Ege başını sallamış, öğrenmeye bayılmış. Aiko ona mis gibi buharda tüten bir ramen çorbası ikram etmiş. Sarp Ege bir kaşık almış ve nefis" demiş gülümseyerek. Kiraz ağacının dalında rüzgar haritasının ilk parçası gizliymiş. Onu alan Pufi yeniden göğe yükselmiş. Gökyüzüyle sarmaş dolaşken Pufi, Sarp Ege'yi Alplerin eteğinde yemyeşil bir ülkeye götürmüş. Burası İsviçre'ymiş. Dağlarda inekler çın çın öten çanlarla geziyormuş. Karların içinden ırmaklar şarkı söylüyormuş. Burada Leo adında bir çocukla tanışmışlar. "Doğa bizim en iyi arkadaşımız," demiş Leo. "Onu kirletmeyiz, çöplerimizi toplarız." Sarp Ege kocaman gözlerle bakmış. "Bundan sonra ben de doğayı hep koruyacağım," demiş. Leo ona sıcacık peynirli ekmekler ikram etmiş. Haritanın ikinci parçası minik bir çan içindeymiş. Ve sonra yola devam. Altın sarısı bir çölün üzerinde süzülen Pufi, bu kez Gize piramitlerinin yanına konmuş. Kumların arasında tarih fısıldıyormuş. Burada Sarp Ege, Zeyin adında zeki bir çocukla karşılaşmış. "Mısır geçmişin sırlarını anlatır," demiş Zeyin. "Hiyeroglifleri okur, eski zamanları öğreniriz. Merak etmek güzeldir." Sarp Ege gözlerini kocaman açmış. "Ben de geçmişi merak ediyorum." Sonra birlikte çıtır çıtır falafel yemişler. Haritanın üçüncü parçası bir taşın arkasına gizlenmiş. Geriye iki parça kalmış. Bu kez Pufi İtalya'ya doğru süzülmüş. Kolezyumun önünde bir kalabalık çocuk grubu müzikle dans ediyormuş.
Sarp Ege burada Luka adında neşeli bir çocukla tanışmış. "Biz burada resim yapar, birlikte şarkılar söyleriz" demiş Luka. "Paylaşmak kalbin en güzel melodisidir." Sarp Ege neşeyle ellerini çırpmış. Sonra birlikte sıcacık domatesli, peynirli pizza yemişler. Haritanın dördüncü parçası bir ressam paletinin içinde saklıymış. Ve sonra son durak. Pufi bu kez rengarenk balonların süzüldüğü Kapadokya'ya varmış. Toprak yumuşacık, gökyüzü altın gibiymiş. Sarp Ege ailesini görünce sevinçle koşmuş. "Anne, baba, size dünyayı gezdim, anlatacağım." Annesi gülümsemiş, babası onu kucaklamış. Sofrada sıcacık zeytinyağlı sarma, yanında serin yoğurt varmış. Annesi, "Misafirimiz bu akşam gökyüzünden geldi" demiş. Ve rüzgar haritasının son parçası tam da Sarp Ege'nin kalbindeymiş. Çünkü sevginin olduğu yer dünyanın en güzel köşesidir. Sarp Ege öğrendi ki her ülke farklı ama kalpler aynı. Saygı, doğa sevgisi, merak, paylaşmak ve sevgi hepsi insanı zenginleştirir. Ve en önemlisi, küçük bir çocuk büyük bir dünyayı değiştirebilir.